Bakan Karaismailoğlu, bizim yaptığımız köprüler afetlerde etkilenmiyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, selden etkilenen Ayancık'ta, bizim son 19 yılda yaptığımız altyapı projeleri afetlerden pek etkilenmiyor, dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Sinop'un Ayancık ilçesinde kurulan seyyar köprüye ilişkin dün açıklamalarda bulundu. Gazetecilerin sorularına cevap veren Adil Karaismailoğlu, Türkiye'de yapılan projelerin doğal afetlerden etkilenmediğini savundu. Karaismailoğlu, bizim son 19 yılda yaptığımız altyapı projeleri afetlerden pek etkilenmiyor, dedi. Bakan Karaismailoğlu, bir gazetecinin bölgedeki köprülerin sellerde yıkılmasına ilişkin sorusuna ise şöyle yanıt verdi. Bizim yaptıklarımız değil, eski köprüler afetlerden etkileniyor. Yaptıkları işlerin arkasında olduğunu ifade eden Adil Karaismailoğlu, İnşallah bundan sonra afet durumunda etkilenmeyecek sanat yapılarını, köprüler, yollar inşa edeceğiz. Bizim zaten son yıllarda yaptığımız, son 19 yıldır yaptığımız büyük ulaştırma ve altyapı projeleri afetlerden pek etkilenmiyor. Bölgede de zaten son yıllarda yapılan köprüler etkilenmedi aslında. Bu etkilenen köprülerin çoğu yıllar önce yapılmış köprüler. Tabii yeni teknoloji, daha kuvvetli, daha bölgenin şartlarına uygun köprüler ve sanat yapıları imal ediyoruz. O yüzden biz yaptığımız işlere güveniyoruz ve yaptığımız işlerin arkasındayız, ifadelerini kullandı.
2 ay içinde köprüler tamamlanacak dediniz. Tamiratı bitecek sanırım kalıcı olarak. Fakat şöyle bir iddia var. Buradaki köprüleri tomrukların yıktığı iddiası. Yeniden aynı felaket yaşanmaması için Tarım Orman Bakanlığı ile bir görüşmeniz oldu mu?
Arkadaşlar biz zaten bölgede yaşanan sorunların hepsini biliyoruz.
Tomruk depolarının
İnşallah bundan sonra böyle olası bir afet durumunda etkilenmeyecek sanat yapıları, köprüler, yollar inşa edeceğiz. Bizim zaten son yıllarda yaptığımız, yani son 19 yıldır yaptığımız bu büyük ulaştırma altyapı projelerinde zaten böyle afetlerden pek etkilenmiyor zaten. Bölgede de zaten son yıllarda yapılan köprüler etkilenmedi aslında. Bu etkilenen köprülerin çoğu yıllar önce yapılmış köprüler.